Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere elinizdeki altcoin'leri ne zaman satmanız gerekiyor, bunlarla alakalı bazı bilgiler vereceğim. Biliyorum arkadaşlar, son zamanlarda altcoin'ler hiç yükselmedi. Hatta herkesi zarara soktu ve insanlar bundan tamamen bıkmış durumda. Bu durum neredeyse arkadaşlar bir iki yıldır bu vaziyette. Peki en düşük yerde mi satacağız coinlerimizi yoksa yükseldiği zaman mı satacağız? Bunlarla alakalı sizlere bazı bilgiler veriyorum. Coinlerimizi ne zaman satmalıyız bunu anlayacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle biz Bitcoin sezonundayız arkadaşlar. Bakın altcoin sezon indeksi diye bir site var. Bu siteye girip baktığınızda an itibariyle yirmi iki puanla Bitcoin sezonunda olduğumuzu görebiliyoruz. En yüksek yüz puan, en düşük de sıfır puan. yirmi iki ne demek biliyor musunuz? Yani şu an biz bakın şurada böyle bir Bitcoin sezonuna giriş var. Bu da altcoin sezonuna giriş. yirmi beşin altında olursa Bitcoin sezonu, yetmiş beşin üstüne çıkarsa altcoin sezonu. iki bin yirmi iki yılından bugüne kadar arkadaşlar üç kere altcoin sezonu yaşamışız. Ve bunların hepsi de çok kısa kısa süreler. Bakın arkadaşlar şurada böyle bir iki aylık bir süre var. Burada bir aylık bir süre. Burada da belki daha da kısa on on beş günlük bir süre. Ve buradaki bu süreçler dışında arkadaşlar genellikle Bitcoin sezonuna daha yakın olduğumuzu görebiliyoruz. Peki bu süreç hep böyle mi gidecek? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Bakın şunu görüyor musunuz arkadaşlar, iki bin yirmi üç zamanlarını vesaire. Şurada da insanlar tamamen bıkmıştı. Kriptodan umutlarını kesmişti. Bütün altcoin'lerin tamamen çöp olduğunu düşünüyordu. Haziran iki bin yirmi üçten Ocak iki bin yirmi dörde, yani sadece altı ay içerisinde her şeyin ne kadar hızlı değiştiğini burada görebiliyorsunuz. Aynı şey niye burada olması muhabbeti var. Olabilir arkadaşlar. O yüzden önümüzdeki bir yıl içerisinde belki şu an her şey olumsuz, kötü gibi görünüyorken bir anda uçup kaçabiliriz. Bunlara ek olarak Powell var arkadaşlar, biliyorsunuz Fed Başkanı, bir de arkadaşlar Amerika Başkanı Trump. Bu ikisi sürekli birbirlerine kapışıyor. Powell faiz indirimine gitmemesi için Trump'ı sorumlu tutuyor. Çünkü işte Trump'ın bazı yapmış olduğu vergi tarifleri bilmem ne ortadaki enflasyonu yükseltebilme imkanına sahip. Ama Trump da diyor ki o faizler indirilecek. Faizlerin indirilmesi de arkadaşlar piyasaya hunharca bir para girişine sebebiyet verebilir. Şimdi sizlere şunu göstermek istiyorum bir de. Nasdaq yüzün indeksi bu arkadaşlar. Yani Amerika'daki en değerli yüz hisse senedinin ortalaması yirmi iki bin sekiz yüz altmış altı. En yüksek seviyelerini yaşıyor. Yani top seviyesini yaşıyor. Bu da ne demek? Artık insanlar buraya hunharca para yatırmaya başlıyor. Yani bir para girişi var. Buradaki bu para girişi arkadaşlar devam edeceğini ben düşünüyorum. O yüzden buna herkes hazırlanmaya başlıyor bence. Bir de size bazı dataları göstereceğim. Bunlar arkadaşlar Bitcoin E T F dataları. Yani Amerika'daki yatırım şirketlerinin Bitcoin'e ne kadar para yatırdığını görebiliyorsunuz. Arkadaşlar Nisan ayında iki nokta dokuz milyar dolar, Mayıs'ta beş nokta iki milyar, Haziran'da dört nokta altı milyar ve şu an biz Temmuz'un başında olmamıza rağmen şimdiden altı yüz milyon dolar para girmiş. Ve bu para her geçen gün girmeye devam ediyor. Aynı şekilde bu Ethereum için de geçerli. Bakın Ethereum'da Nisan'da altmış altı, Mayıs'ta beş yüz milyon dolar, Haziran'da bir milyar dolar para girmiş. Temmuz'un başında olmamıza rağmen yüz seksen milyon dolar bir para girişi de var.
Hem Bitcoin'e hem de Ethereum'a hunharca bir para giriyor. Peki arkadaşlar diğer coinlere ne zaman sıra gelecek? Onlara da arkadaşlar yavaş yavaş sıra gelecektir. Bizim tek yapmamız gereken şey şu an sabırla beklemek. Bu görmüş olduğunuz grafik Others grafiği. Yani arkadaşlar kripto paraların ilk ondaki coinlerinin çıkarılmış versiyonunu bize gösteriyor. iki bin yirmi dört yılının sonunda arkadaşlar dört yüz elli milyar dolarlık bir market cap'e ulaşmıştı bu tablo. Şu an iki yüz otuz milyar dolar, yani yarı yarıya düşük. Şuna inanıyorum ki arkadaşlar bu grafik tekrardan dört yüz beş yüz milyar dolarları görecek. İşte bizler o zaman satacağız elimizdeki coinleri. Peki bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Şimdi şöyle bir tablo var. Size bunu göstermek istiyorum. Açıklamada linke de yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu tabloda arkadaşlar bizlere otuz tane indikatör vermişler. Bu indikatörlerin arkadaşlar burada hit or not yazıyor. Yani hit ne demek? Hani buradaki şeyi indikatörü sağlıyor mu sağlamıyor mu? otuzda sıfır şu an. Bu ne demek biliyor musunuz? Sakın satmayın diyorlar. Bakın hold yüzde yüz diyor. Yani elinizdekilerin hiçbirini satmayın diyor. Peki ne zaman satacağız? İşte buradaki indikatörler arkadaşlar bizlere artık yavaş yavaş tik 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 tik. Bakın hepsi arkadaşlar böyle yeşil yeşil olmaya başladığında satacağız. Buradaki bu süreç ne zaman olur? Onu bilmiyoruz. Belki bu üç ay sürer, belki beş ay, belki bir yıl. Ama arkadaşlar hiçbir şey sonsuza kadar düşmüyor. Hiçbir şey sonsuza kadar da çıkmıyor. Bunu unutmayın. Sabırlı olmak gerekiyor. <clears throat> Buradaki mantık şu. Mesela arkadaşlar burada şöyle bir indeks var. Diyor ki dördü geçtiği zaman buradaki bu rakam, bizler burada artık satış rakamlarını görebiliriz. Yani insanlar bunları satmaya okey olabilir. An itibariyle biz birdeyiz. Ya da arkadaşlar mesela bu diyor ki yüz yetmiş bine geldiğinde olabilir. Biz şu an yüz dokuz bindeyiz gibi gibi. Burada böyle bir sürü rakam var. Hangilerinin yavaş yavaş arttığını, hangilerinin düştüğünü bizlere gösteriyor. Bakın son zamanlarda ufak ufak artışlar var genellikle. Ve şuradaki rakamlara ulaşabilirsek eğer oldukça güzel bir satış imkanı verecektir bizlere. O yüzden arkadaşlar yani buradaki rakamlar otuzda sıfırken gidip elinizdeki şeyleri satmayın. Kendinizi biliyorum böyle tükenmiş hissediyorsunuz, bıkmış hissediyorsunuz ama bence bu güzel bir veri ve sizlere de arkadaşlar fayda sağlayacak bir şey. O yüzden sizlere tavsiyem buradaki dataları da dikkate alarak önümüzdeki zamanlar içerisinde birazcık daha sabırla bekleyerek, peki bu altcoin sezonu gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama en azından daha karlı bir şekilde satabilirsiniz. Şu an elinizdekilerini zararla satmamanızı tavsiye ederim. Eğer iyi sağlam coinlere yatırım yaptıysanız, çer çöpe yatırım yaptıysanız arkadaşlar onların geri gelme ihtimali öyle yüzde yüz vesaire değil, biliyoruz. Bu çok riskli. Videoyu kapatmadan önce sizlere Snorter projesinden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu Solana'nın da çıkacak olan bir kripto trading botu. Toplamda bir buçuk milyon dolardan fazla bir para toplandı burada ve şurada bir geri sayım var. Geri sayım bittiğinde buradaki rakamlar yüzde üç, yüzde beş oranında artıyor. An itibariyle bir Snort token'ın fiyatı sıfır nokta sıfır doksan yedi dolar. Dediğim gibi arkadaşlar zaman içerisindeki bu fiyat artacağı için ne kadar erken alırsanız o kadar ucuza almış oluyorsunuz. Peki bu Snorter projesi nedir diye soruyorsunuz arkadaşlar. Kriptoda bir sürü bot var biliyorsunuz. Yani insanlar bu D E X'lerde çıkan meme coin'leri falan hızlıca satın alarak en ucuzdan alıyorlar. Bunlara bir snipe'lama diyoruz. Sniper işlemleri yaptığınız zaman da arkadaşlar Çok ucuzdan alıp pahalıya satabiliyorsunuz ve bu sayede para kazanabiliyorsunuz. Snorter da bununla alakalı çıkarılmış olan bir proje. Ve burada güzel özellikleri de var arkadaşlar. İşte hızlı olması, ne bileyim honeypot'a karşı bir e, koruma sistemine sahip olması, aynı şekilde rug pull sistemine sahip olması insanlara fayda sağlıyor. Snorter arkadaşlar kendisini diğer kripto botlarıyla da karşılaştırmış. Burada bütün detayları görebiliyorsunuz. Farklı farklı avantajları, dezavantajları var. Tabii ilerleyen zamanlarda ne kadar başarılı olacağını piyasaya çıktığında görebiliriz ancak. Burada bir roadmap paylaşmışlar. An itibariyle biz token'ın ön satış aşamasındayız. Buradaki bu ön satışa girebilmek için arkadaşlar açıklamada bir link var. Linke tıklayarak direkt olarak bu sayfaya geliyorsunuz ve buradan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra elinizde Ethereum ya da Binance Smart Chain ağında B N B vesaire varsa buralardan alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Alımlarınızı yaparken ya direkt Buy Snort diyebilirsiniz ya da Buy and Stake diyebilirsiniz arkadaşlar ve bu sayede satın alıp almış olduğunuz coinleri de stake'e koyarak yüzde iki yüz otuz bir oranında ödüller de kazanabiliyorsunuz. Buradaki ön satış birkaç ay sürebileceği için sizlere tavsiyem stake'e koyarak stake ödüllerinden de faydalanmanızdır. <clears throat> Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekilde. Sizlere bütün detayları vermeye çalıştım. Coinlerimizi ne zaman satmalıyızla alakalı güzel bir burada indikatör tablosu var. Açıklamada yer alıyor. Bunu takip etmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.